Geldik Duygu abla, burası.
Hani uçak kafesi vardı?
Bilmem. Biz Ali hocamla buraya gelmiştik.
Ne iş yapıyorlar ki burada?
Bilmiyorum Duygu abla. Vedat abi bizi buraya çağırmıştı. Hatta girişi var çıkışı yok demişti ama biz Ali hocamla girip çıkmıştık.
Kime bakmıştınız?
Pilot Bey nerede?
Yok burada.
Olmadığını biz de biliyoruz. Onun hakkında kiminle konuşabiliriz?
Bekleyin.
Ezgi, git arabanın orada bekle. Hadi.
Efendim, Ali hastaneye gitmiş.
Niye gitmiş?
Kayıtları kontrol etmiş. Silmiştik. Ama bilgisayarın kasasını alıp götürmüş.
Ne yapar eder o kayıtları geri getirir. İpin ucunu tuttu. Çok geçmeden bize varacak. Bir şeyler yapmamız lazım.
Kaldırmaya gideceğimiz adam çok farklı biri. Değişik kabiliyetleri var.
Değişik derken o ne demek abi?
Dikkatli olmazsan bundan sonra ensenden nefes alabilirsin demek. Bakın bir daha tekrarlıyorum. Asla silah kullanılmayacak. Adam bize canlı lazım.
Abi, dışarıda bir hanımefendi seni soruyor.
Hanımefendi mi? Hayırdır Duygu Hanım?
Pilot Bey'in kaçırıldığını söylediler. Doğru mu bu?
Nereden duydunuz?
Nereden duyduğuma göre değişecek mi cevabınız?
Yok. Bazı şeyler oldu. Ama
Benim eczaneye basan adamlar yüzünden mi? Yani onlar mı bela oldu başına?
hayır, onlarla alakası yok Duygu Hanım.
Nereden biliyorsunuz?
Bizzat kendilerine sorduk.
Onlar değilse o zaman kimle alakası var? Anlatır mısınız lütfen bana doğru düzgün?
Bir süre ortadan kayboldu diyelim. Ama yakında dönecek. O zaman kendisi anlatır. Tamam. Duygu Hanım. Ali Hoca'yı gördünüz mü bugün hiç?
Evet. Mezarlıktaydı.
Şimdi nerede?
Bilmiyorum. Neden sordunuz?
Yok bir şey. İyi günler.
Vedat abi. Ekrem abi burada mı? Gelmişken bir langırt oynardık.
Hadi kardeşim. Hadi.
Ezgi. Burada langırt var biliyor musun? Daha önce de gelmiştim ama fırsat olmadı oynamaya.
Duygu abla, ne olmuş pilota? Öğrenebildin mi?
Elinin körü olmuş.
Duygu abla ne olursun. İyi mi bari onu söyle.
Of Allah'ım ya, nereden taktım seni peşime? Hadi gidelim. Hadi.
Niye durduk ki burada?
Araba mı bozuldu Duygu abla? Aa bozulmamış. Çalışıyor araba.
Ali'nin buradan geçeceğine eminiz değil mi?
Evine giden diğer yolda çalışma var. Mecbur buradan geçecek.
İyi.
Yaklaşırken bizim adamımız arayıp haber verecek. O davayı çakana kadar kaldırıp götürürüz.
Bravo. Bravo. Muhteşem bir yorumdu gerçekten. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sinan ben.
Zeynep.
Çok memnun oldum.
Sen biliyor musun bu parçayı? Ya Yurevna Mlova'dan dinlemelisin bir de. O zaman muhteşemi görürsün.
Ya tabii. Muhteşemdir gerçekten.
Aya İrine'deki konsere gitmiş miydin? Ya ben de Bach ve Mlova denilince böyle akan sular duruyor.
Bende de. Adam tek kelimeyle muhteşem. Alkış kıyamet. Nasıl inlemişti ortalık değil mi? <laughs> Neye gülüyorsun? Gerçi çok güzel gülüyorsun ama.
O adam değil, kadın. Victoria Yurevna Mlova.
Ha. Ha. Sen Victoria'yı diyorsun. Pardon, ben onu şeyle karıştırdım. Şey.
Kimle?
Adını sen getir. Bak dilimin ucunda şey işte.
Rus mu?
Heh. Rus tabii. Rus. Keman deyince zaten Ruslar on numara. Çok güzel gülümsüyorsun. Bunu daha önce söyleyen oldu mu?
Az önce sen söyledin.
Zeynep'ciğim, biz geldik. Hadi kızım.
Meryem Sultan, yine tam zamanında geldim. Hoşça kal.
İyi günler.